Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün LGS 2021 Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sınav sorularının değerlendirmesini yapacağız çocuklar. Hazırsanız hemen başlıyorum. 10 tane sorumuz vardı malum Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükle ilgili olarak. Birinci sorudan başlıyorum. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü yıllarda Osmanlı Devleti sınırları içerisinde okullarda eğitim birliğinden söz etmek mümkün değildi diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösterir? Bize burada eğitim birliği ile ilgili olmayan şıkkı bulmamızı istiyor çocuklar. Hemen hızlıca ona bir bakacağız. Hangisi olabilir diye. Mustafa Kemal Harp Okulu'ndayken batıdaki gelişmeleri takip etmek için Avrupa'dan dergiler getirtti ve kendi çabasıyla Fransızcasını geliştirmeye çalıştı. Avrupa'dan dergiler getirtmesi ve kendi çabasıyla Fransızcasını geliştirmeye çalışması kültürle ilgili bir daha çok bilgi veriyor bize. Yani çok yukarıdaki eğitim birliğinin olmadığı ile ilgili bir bilgi vermez. Bu yanlış olacak. Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında Osmanlı Devleti'nde farklı kurumlarca yönetilen modern okullar, azınlık okulları, yabancı devlet okulları ve medreseler vardı. Bakın bu dikkat ediyorsanız burada eğitim öğretim birliğinin olmadığını burada zaten açıkça belirtmiş. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacak ama diğerlerine de bir bakalım. Mustafa Kemal asker olmak isteyen Mustafa Kemal annesinden habersiz girdiği askeri okul sınavını kazandı ve Selanik Askeri Rüştisi'ne başladı. Bu da daha çok askerliği niye tercih ettiği, niçin tercih ettiğiyle ilgili bilgiler var. D şıkkına geldiğimizde ise Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenciyken yerli ve yabancı fikir adamlarının eserlerini okudu. Bu da olamaz. Burada da daha çok fikir hayatını etkileyen unsurlardan bahsetmiş. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacak. Kolay bir soru. İkinci soruya geldik. Amasya Genelgesi ve yaşanan gelişmeleri vermiş. Amasya Genelgesi'nin bu kararlarıyla yaşanan gelişmeler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir demiş. Olumlu bir soru kökü var. Erzurum'da Doğu illeri ile ilgili bir kongre toplanacaktır demiş Amasya Genelgesi'nde. Yaşanan gelişme 23 Temmuz, bakın Amasya Genelgesi 22 Haziran 1919'da gerçekleşiyor çocuklar, yayınlanıyor. 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 tarihleri arasında Erzurum Kongresi düzenlendi. Yani burada belirtilen unsur burada gerçekleşmiş. Milletin durumunu gözden geçirmek ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir. Bu da çocuklar bununla ilgili yaşanan gelişmede Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti kuruldu. Bakın burada milli bir kurulun kurulduğu gerçekleştiğini gene görebiliyoruz. Anadolu'nun her yönden güvenilir yerlerinden biri olan Sivas'ta milli bir kongre düzenlenecektir demiş Amasya Genelgesi'nde. 4 Eylül 4-11 Eylül 1919 tarihleri arasında Anadolu'nun çeşitli yerlerinden gelen delegelerin katılımıyla Sivas Kongresi düzenlendi. Yani buradaki planlar bir bir gerçekleşmiş, bunu anlayabiliyoruz. Cevaplardan da bunu bulmaya çalışacağız. Erzurum Kongresi'nde hükümet değişikliğine gidilmiştir. Bununla ilgili bir bilgi yok.
Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiği kabul edilmiştir. Hukuken sona erdiği ile ilgili bir bilgi burada yok. Sivas Kongresi katılımının az olması nedeniyle yerel bir kongredir. Böyle bir bilgi de yok. Amasya Genelgesi ile milli mücadelenin sonraki aşamaları planlanmıştır. Bu doğrudur çocuklar. Çünkü yukarıda da bak dikkat ediyorsanız burada belirtilen unsurlar sırası geldikçe ne yapmış çocuklar? Gerçekleşmiş. Yani doğru cevabımız ne olacak? D şıkkı olmuş olacak. Aslında burada da basit bir soru olduğunu görebiliyoruz. Üçüncü soru bir infografik verilmiş burada. İnfografikten yola çıkarak sorunun hangisi söylenemez demiş üçüncü soruda. Hemen sorumuza bakıyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesinde Kutul Amara kuşatması. Biliyorsunuz cepheler vardı Birinci Dünya cephesinde. Burada da Kutul Amara ile ilgili bilgiler verilmiş. Denilmiş ki 30 Eylül 1915 Kutul Amara İngilizlerin eline geçiyor. Öncelikli olarak İngilizler ele geçiriyor. Osmanlı güçleri 6. Ordu altında birleştirdi. Alman Mareşal Goltz Paşa bu ordunun başına getirdi. Alman bir general başa geçiriliyor. 9 Ekim 1915 Rus cephesinde savaşan Albay Halil Bey emrindeki iki tümenle birlikte Irak cephesine gönderiyor. Yani başka bir cephede, Rus cephesinde bulunan Halil Bey Irak cephesine gönderiliyor. Goltz Paşa, yani burada bir birleştirilme söz konusu. Cephede bir birleştirme söz konusu çocuklar. Askerlerimizde bir birleştirme söz konusu. Goltz Paşa Bağdat'a ulaştı. Nurettin Bey Kutul Amare'yi kuşattı. Daha bakın Goltz Paşa Bağdat, Irak'a kadar ulaşıyor. Nurettin Bey de Kutul Amare'yi kuşatıyor. 27 Aralık 1915. 6 Ocak 1916 İngilizlerin Kutup kurtarma girişimi başarısız oluyor. İngilizler yani Kutul Amare'yi kurtarma girişiminde başarısız oluyor. Nurettin Paşa komutayı Halil Bey'e devrediyor. Halil Kut Paşa adını alacak, sonra soyadını alacak. Tifüs'ten ölen Goltz Paşa yerine ordunun başına Halil Paşa atanıyor. Yani burada generalin değiştiğinde görüyoruz. Ordu komutasında değişikliklerin olduğunu görüyoruz. 29 Nisan 1916'da ise artık İngilizler teslim oldu. Hangisi Kutul Amare kuşatması ile ilgili verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu kez olumsuz bir soru kalıbı var bakın. Kuşatmanın başlangıcı Osmanlı birliklerinin başında yabancı bir komutan görev yapmıştır. Dikkat ediyorsanız Alman Mareşal Goltz Paşa'dan bahsetmişti. Bu doğru. Bize yanlışı soruyor. Savaş sürecinde Osmanlı ordusunun komuta kademesinde görev değişiklikleri yaşanmıştır. Evet, görev değişiklikleri yaşandığını burada anlatmıştı bakın. Nurettin Bey önce Goltz Paşa var, sonra Nurettin Paşa ona yardım ediyor. Sonra bütün komutayı Halil Kut Paşa'ya devrediyorlardı. Bir değişim sürecinin olduğunu görebiliyoruz. Bu da değil. Yaşanan başarısız sorun İngilizler Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmişlerdir.
İngilizler teslim oluyor ama nerede teslim oluyor çocuklar? Irak cephesinde Kutulamara'da teslim oluyor. Yani bütün savaştan çekilmişlerdir diye bir bilgi burada yok. Bize zaten söylenemez'i soruyordu. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Ama D'ye de bir bakalım. Osmanlı Devleti Irak cephesinde takviye kuvvetlerce güçlendirilmiştir. Güçlendirmeye çalışılmıştır. Burada zaten bakın Rus cephesinde bulunan bir birliğin oraya gönderiliminden bahsetmişti. Buna da buradan ulaşıyoruz. Yani doğru cevabımız ne olacak çocuklar? C şıkkı olmuş olacak. Gene aslında baktığımızda bir Türkçe sorusuna yakın bir soru olduğunu görüyoruz. Direkt yukarıdan değerlendirmeyle sorunun cevabına ulaşabildik. Evet, bir diğer sorumuz, dördüncü sorumuz. Bakalım neyle ilgili? Atatürk'ün bu sözlerine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Gene olumsuz bir soru kökü var. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük bir manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Burada daha çok bakın hür yaşamdan, yani özgür yaşamdan, bayrağımızın hürriyetinden, bağımsızlığımızdan, hakka tapan milletimin bağımsız olması gerektiğinden bahsetmiş. Yani bağımsızlık bununla ilgili verilen mücadelede daha çok ne yapılıyor çocuklar? Üzerinde duruluyor. A şıkkına bakıyoruz. Türk milleti barışçı bir dış politikayı benimsemektedir. Genel olarak böyle bir şey söyleyebiliriz ama yukarıda bununla ilgili çocuklar bu mısrada böyle bir şey de anlatmıyor çocuklar. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Ama diğerlerine de bir bakalım. <clears throat> İstiklal Marşı Kurtuluş Savaşı'nda kesitler içermektedir. İstiklal Marşı ile ilgili kesitlerin içerisinde olduğunu yukarıda görebiliyoruz çocuklar. Kurtuluş Savaşı ile ilgili kesitler içerdiğini, hür yaşamak için savaştığımızı biliyoruz. Burada bununla ilgili bilgiler var. Türk milleti özgürlük ve bağımsızlığına düşkün bir millettir. Bunun İstiklal Marşı'nın aslında tamamında vurgulandığını görebiliyoruz. İstiklal Marşı yazıldığı dönemi milli ruhunu yansıtmaktadır. Bu da o dönemde bağımsızlık için verilen mücadeleler, bunlarla ilgili bilgiler burada yer alıyor çocuklar. Doğru cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Bunu çıkartamıyoruz. Yani burada yapılamayacak, yapılması yanlış yapılabilecek sorulardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Belki zorlayıcı bir soru vardı. Bunun dışında şimdiye kadar zor bir soru yoktu çocuklar. Evet. Burada da 5. soruda da bu metinde milli mücadelenin hangi alanlara yansımasından bahsedilmektedir? Hemen yukarıya bir bakalım. Milli mücadelenin sesini İnönü'de, Sakarya'da, Kocatepe'de duyarsınız. Sevda ile isyanı harmanlayan bir romanın sayfalarında da. Yani sahada direkt İnönü'de, Sakarya, Kocatepe'de, yani savaşların yapıldığı alanlarda da duyarsınız diyor. Sevda ile isyanı harmanlayan bir romanın sayfalarında da duyarsınız. Yani edebiyatta da duyarsınız. Bu mücadeleye kimi elinle silahla katılmıştır, kimi kalemle. Bakın burada kültür unsurlarının ya da eğitimin içerisinde olduğundan bahsediyor. Romanlar, resimler, bakın resimler, yani sanat, Edebiyat ve sanattan bahsetmiş. Şiirler, heykeller gene sanattan bahsetmiş. Gene edebiyattan bahsediyor. Bazen de yaralanan askerin ayakta kalabilmek için uzanan elleri bir heykeltıraşın çamurlu ellerine tutunur. Yani burada sanattan bahsediyor. Bazen de vatan için yola düşenlerin çilesi bir hikaye yazarının kaleminde gözyaşı olup kalbe dökülür. Bu da edebiyattan bahsediyor. Yani doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Daha çok neden bahsediliyor burada? Neden bahsedilmektedir diyor soruyor. Sanat ve edebiyat olmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Beşinci soruda kolay bir soru. Altıncı soruya geldik. İnkılap tarihinde altıncı soruyu. Bu metinde Atatürk'ün inkılapçılık anlayışının aşağıdaki özellikler hangisine vurgu yapılmaktadır? Hangi özelliğinden bahsediyor? Hangi özelliğin üzerine duruluyor? Bundan bahsetmiş çocuklar. İnkılapçılık ilkesi Atatürk'ün ve kültür ve uygarlık anlayışı ile yakından ilgilidir. Şöyle ki Atatürk kültür ve uygarlığı aynı görmüş. Tüm insanlığa ait değerler olarak ele almıştır. Uygarlığı yüksek kültür olarak gören Atatürk'e göre çağdaş uygarlığın doğuşunda bütün ulusların katkısı vardır. Bu uygarlığa katkı yapamayacak kadar içe kapalı olan toplumların yaşama şansı yoktur demiş Mustafa Kemal Atatürk çocuklar. Burada dikkat ediyorsanız çocuklar, çağdaş uygarlığın doğuşunda bütün ulusların katkısı vardır deyince burada aklımıza ne gelecek hemen? Bütün uluslar işin içerisine girdiği zaman evrensellik gelecek çocuklar. Burada onu aramaya çalışacağız. Milli değerlere bağlılık. Direkt burada milli değerlere bağlılıktan çok daha çok neden bahsediyor? Üretime katkı sağlaması, evrensellik taşıması, tam bağımsızlığa olan inancı. Doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Yani evrensel unsurların burada ön plana çıkartıldığını görüyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. C şıkkı. Yedinci soru. Yedinci soruda da bu bilgilere göre devletçilikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Devletçilik ilkesiyle ilgili bilgiler vermiş yukarıda. Türkiye 1929'a kadar özel girişimi destekleyen bir kalkınma hedefi yürütmüştür. Fakat özel girişimciliğin deneyimsizliği, sermaye ve teknik bilgi yetersizliği ile nitelikli iş gücü eksikliği gibi sorunlar ekonomik kalkınmada istenilen düzeye gelinmesini engellemiştir. Bunun sonucunda Türkiye ekonomik kalkınmayı daha hızlı gerçekleştirebilmek için devletçilik uygulamasına geçmiştir. Yani devletçilik uygulamasının geçilmesinde bir takım eksikliklerin olması ne yapmıştır çocuklar? Burada vurgulanmış. Nitelikli iş gücünün olmaması, teknik bilgi ve yetersizliklerin olması, sermayenin olmaması gibi. Burada bunu bulmaya çalışacağız. Bu söylenebilir. Uluslararası baskılar sonucu benimsendi. Baskı ile ilgili burada bir bilgi yok. Bu olmaz. Türkiye'nin o günkü ihtiyaçlarından ortaya çıktığı. Bu olabilir. Çünkü zaten yukarıda bundan bahsediyor. Özel mülkiyete karşı bir ekonomik model oldu. Özel mülkiyet demek çocuklar kişilerin kendilerine ait bir şeylerin kendilerine ait olabilmesi demek. Yani devletin unsurlarının dışından. Özel mülkiyete karşı bir ekonomik model olduğu bununla ilgili bir bilgi yok. Türk halkına milli kimlik kazandırmaya başladı. Bu da söylenemez çocuklar. Doğru cevabımız ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. Türkiye'nin o günkü ihtiyaçlarının ortaya çıkmıştır. Evet, bir harita sorumuz var. Harita değerlendirme sorusu. Ona bir bakalım.
Bu haritalara göre iki tane harita var bakın. Birincisi Balkan Antantı'na üye ülkeleri vermiş. 9 Şubat 1934 yılında bir birlik oluşturmuş. Balkan Antantı'na üye olan ülkeler sarı renkte gösterilmiş. Sadabat Paktı'na üye ülkelerde 8 Temmuz 1937'ye ait bir harita sarı renkte yine burada gösterilmiş. Bunlara baktığımızda bu haritalara baktığımızda hangilerine ulaşılabilir demiş. Hemen bakıyoruz. Her iki ittifakta da, yani bunlar birer ittifaktır. Antant veya pakt demek çocuklar. Birleşme, antlaşma, bir araya gelme, bir birlik oluşturma düşüncesi. Her iki ittifakta da Türkiye'nin yalnızca sınır komşuları yer almıştır. Dikkat ediyorsanız mesela aşağıdan gidelim. Sadabat Paktı'nda Afganistan var. Bizim direkt sınır komşumuz değil. Yukarıda da dikkat ediyorsanız Yugoslavya ve Romanya bizim direkt sınır komşumuz değil. Yani bunu biz söyleyemeyiz. Bize neyi sorucu ulaşılabilir? Yani olumlu soru kalıbından soruyu cevaplamaya çalışacağız. Türkiye'nin batısına ve doğusuna kurulan bölgesel ittifakların içinde bulunmuştur. Türkiye'nin dikkat ediyorsanız çocuklar Balkan Antantı batısında, Sadabat Paktı ise doğusunda yer alıyor. Doğu, batı, batısında yer alıyor. Yani hem doğuda hem de batıda bulunan ittifakların içerisinde yer almışız. Bunu söyleyeceğiz. İki kesinlikle olacak. İki olmayanları atıyorum şimdi çocuklar. Bu gitti. B ve D şıkkı gitti. Arnavutluk ve Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmamıştır. Balkan Antantı kısmına geldim. Sarı renkte olanlar katılmış, beyazlar katılmamıştı. Balkan'da batıya bakacaktık. Arnavutluk ve Bulgaristan'ın buraya katılmadığını görüyoruz. Katılmamıştır diyor. Bu da olacak. Kesinlikle yani doğru cevabımız ne olacak çocuklar? C şıkkı olmuş olacak. Sadabat Paktı'na üye ülkeler yayılmacı bir politika diyor. Orada yayılmacılıkla ilgili bir bilgi vermediği için, Sadabat Paktı'ndaki haritada böyle bir bilgi verilmediği için, yani deseydi ki şurada yayılmacı devletler falan deseydi belki bununla ilgili bilgi çıkartabiliriz. Böyle bir şey olmadığı için bunu da söyleyemiyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, bu da kolay bir basit sorusu, harita yorumlama sorusu çocuklar. Hemen bu şekilde de yapılabilir. Evet, bir diğer soru, bu bilgiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşağıdaki özelliklerden hangisi ile ilgilidir diye sormuş. Hangisi ile ilgilidir? Cumhuriyet döneminin ilk yıllarından itibaren devlet bütün sektörlerde olduğu gibi sağlık alanındaki çalışmalara destek oldu. Bu amaçla hastaneler ve sağlık ocakları açıldı. 1923 yılından itibaren sağlık hizmetleri Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Faaliyete geçen hastanelerde 1938 yılında yatak sayısı 9000'e, doktor sayısı 1397'ye ulaştı. Dispanserler ve halk sağlık merkezleriyle yurdun en ücra köşelerine sağlık hizmetini götürerek vatandaşların sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanması sağlandı. Ücretsiz bir şekilde yararlanması sağlandı dediğimizde aklımıza hemen ne gelecek çocuklar? Sosyal devlet gelecek. Eğer din devlet işlerinin ayrılması, kanunlarda dinin etkisinin azaltılması falan deseydi laiklik olacaktı. Hukuk kanunların üstünlüğü, işte anayasal falan deseydi hukuk devleti olacaktı. Yönetimde halkın egemen olması falan diye söyleseydi çocuklar demokratik devlet olacaktı. Doğru cevabımız ne olacak? Sosyal devlet olmuş olacak. Yani bu da basit bir soru aslında, direkt yapılabilecek bir soru. 10. soruya geldik. Mustafa Kemal'in kendisine yönelik suikast girişiminden sonra Anadolu Ajansı'na verdiği bu demeçte aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Boşa çıkarılan suikast teşebbüsünden sonra kendisine yönelik bir suikast girişimi yapılmış. Bu girişimden sonra aldığım mektup ve telgraflar beni çok mutlu etti. Yani vatandaşlar ona mektuplar yazmışlar bakın. Ve kendisini memnun ettiğine göre burada suikaste karşı bir şeyler söylemiş. Bu elim olayın benim şahsımdan ziyade, yani burada benim şahsım hedef alındı ama benim şahsımdan ziyade Cumhuriyetimize ve onun prensiplerine yönelik olduğunda şüphe yoktur. Temeli Büyük Türk milletinin vicdanında, akıl ve şuurunda atılmış olan Cumhuriyetimizin bir vücudun koparılması ile yok olacağı zannedenler çok zayıf, akıllı, bahtsızlardır. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar, yani ayakta kalacaktır denilmiş Mustafa Kemal. Hangisinin cevabı yoktur? Suikast girişimine halkın tepkisi ne olmuştur? Buradan bunu anlayabiliyoruz bakın çocuklar. Halk Mustafa Kemal'e destek çağrıları yapıyor. Yani burada suikastlere muhtemelen kötü şeyler söylemişlerdir. Suikastler amaçlarına ulaşmışlar mıdır? Ulaşamamışlar. Burada anlatılmış zaten. Suikastçı planlarının asıl hedefi nedir? Cumhuriyet olduğu burada anlatılmış bakın. Buna da ulaşabiliyoruz. Ama suikastler nerede yargılanmıştır? Burada yargılanmayla ilgili bir bilgi yok. Doğru cevabımız da D şıkkı olmuş olacak. Evet, soruların içerisinde sorulara baktığımızda çocuklar 10 soruda bir tane biraz böyle bir muallakta kalabileceğiniz belki bir soru var. Bunun dışında sorular açık ve net, kolay bir şekilde yapılabilecek sorular çocuklar. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çalışmalarımıza devam ettiğimiz sürece bu soruları da bu şekilde yapacağız çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar dilerim.